Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün Gaziantep yöresinde pirpirim aşı olarak bilinen semiz otuyla yapılan bu yemeğin tarifini sizlerle paylaştım. Tam ölçü olarak sizlere anlattım. Yapılışı oldukça zevkli ve inanılmaz besin değeri yüksek bir yemek. Mutlaka bu yemeği benim yaptığım şekilde, benim tarifimle yapmanızı tavsiye ederim. Çok seveceksiniz bu yemeği ve bunca zamandır neden yapmadığınızı düşüneceksiniz. Evet, gelin hep birlikte yapılışına geçelim. Evet, ilk önce semizotunu ayıklayarak işe başlıyoruz. Yarım kilo kadar semizotu kullanacağız. Bu kalın olan kısımlarını, dal kısımlarını çıkaracağız. Ama yaprak yaprak da ayıklamaya gerek yok. Yani şu şekilde ayıklanması ideal. Güzelce ayıkladıktan sonra yıkayacağım ve ardından doğrayacağım. Evet, ayıkladığım semizotu yıkanmaya gidiyor. Evet, şimdi ise yıkadığım semizotumu yine ince ince doğruyorum. Evet, elimizden geldiğince küçük doğrayalım. Gördüğünüz gibi ben doğradım. Evet, bir çay bardağı yeşil mercimek derin bir tencereme alıyorum. İyice yıkıyorum ve ocağa kaynaması için götürüyorum. Evet, ben 3 orta boy soğan kullandım ve bir başa yakın sarımsak kullandım. Şimdi bunları o ince ince küp küp doğrayacağım. Evet, mercimeğin üstünü geçecek kadar su ilavesi yaptım ve gördüğünüz üzere kaynıyor. Şimdi doğramış olduğum soğan ve sarımsağımı ilave ediyorum. Evet, kaynamaya başladı. Doğradığım semizotunu ilave ediyorum.
Domateslerin kabuklarını soyarak doğruyorum küp küp. Aynı zamanda bunlar acı biber, damarlarını almadan bunları da küçük küçük doğrayacağım. Ben bu acı biberleri bu şekilde doğruyorum. Malum çok acı, damarları sarı belli olduğu üzere. Nasıl doğruyorum? İşte bunu size göstereceğim. Şu şekilde çok küçük küp küp olmasına gerek yok. Çok da büyük olmayacak. Evet, şu şekilde. Domatesleri de küp küp doğrayacağım. Domatesleri de bu şekilde doğruyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi doğramış olduğum domates ve biberi ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı domates, acı biber ve tatlı biber salçasını açtıktan sonra hemen tencereme alacağım. Tencereme alıyorum. Biraz su ilavesi yapıyorum. Karıştırıyorum. Evet, şimdi ise bir su bardağı bulguru ilave ediyorum. Evet, karıştırıyorum. Ve bütün sebzeler yumuşayıncaya kadar, bulgur da pişinceye kadar pişecek. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Kısık ateşte kaynayacak. Evet, kaynamaya başladıktan 10 dakika sonra bir tabak haşlanmış nohut ilave ediyorum.
Ve kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Evet, kısık ateşte yarım saat pişen yemeğimiz artık ekşi katma zamanı. Evinizde hangi ekşi varsa ben sulu sumak kullanacağım. Nar pekmezi, limon olabilir. Bir kaşık sulu sumak kullanıyorum. Limon tuzu, ne dilerseniz onu kullanırsınız. Limon kullanacaksanız bir limon yeterli olacaktır. Evet, bir 5 dakikada ekşisini içine çektikten sonra altını kapatacağım ve tuzunu ilave edip daha sonra üzerine yağ ve nane hazırlayacağım. Evet, şimdi yemeğim dinlendi. Yağını hazırlayacağım ve yağından önce tuzunu ilave edeceğim. Tatlı kaşığı tuz ilave yaptım ama siz damak zevkinize göre artırıp eksiltebilirsiniz. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, evinizde hangisini kullanıyorsanız bir tavaya alıyoruz. Ben toz biber ilave ediyorum. Bu güzel bir lezzet veriyor. Siz ama kullanmayabilirsiniz. Size kalmış. Acı biber, toz biber, ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi nane ilave edeceğim. Nanenin kokusu çıkınca tencereme boşaltacağım. Ardından yemeğimiz servise hazır. Evet, bu şekilde köpük köpük olunca artık hazır. Altını kapatacağım ve tencereye boşaltıyorum. Oh, mis. Evet, harika bir koku tüm mutfağa yayıldı. Şimdi servis edeceğim. Evet, işte meşhur pirpirim aşı artık servise hazır. Evet, yapılışı oldukça zevkli.
Besin değeri oldukça yüksek bu yemeğin mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok seveceksiniz. Evet, geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna çok sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.